Özlem Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Buyurun, hemen dinliyoruz sizi. Merhabalar.
Ben bir istihare rüyası bundan 10 yıl önce kılmıştım.
Hı hı.
Hocam yorumlamıştı zaten.
Hı.
Yaklaşık bir ay önce tekrar kıldım. İstihare rüyamda babam ve erkek kardeşimi yer sofrasında görüyorum. Yer sofrasında babam benden ona bir şeyler vermemi istiyor, yani yemek olarak. Ben ona beyaz porselen tabağında dolu bir yoğurt getiriyorum. Ve yer sofrasında bir tas içinde yaş hamur görüyorum.
Şimdi bir sorum olacak size de, yani siz evli misiniz, bekar mısınız?
Bu kadar. Evet. Bekarım.
Bekarsınız. Yer sofrası size kalıcı olarak gelecek, yani kalıcı olarak gerçekten mutlu olacağınız, baki olacak, sizi sevindirecek, baki kalacak bir haberin gelişi.
Evet.
İnşallah.
Babanızın olması sizin karşınıza çıkacak kişinin kısmetli, variyetli ve varlığının düzgün olması. Kardeşinizle beraber olması çevrenizde bulunan bir takım insanların gerçekten sizin bu mutluluğunuza iştirak edip size destek olmasını gösterir. Yoğurt olması ya da tekrardan demin kelime lukat şaşırmayalım da gene maya tutmuştu galiba, bir şeyler söylüyordu.
Evet.
Burada da Allah izin verse sizin kesinlikle bir yuva kuracağınızı gösterir. Tabii rüya anlatıldıktan sonra düşer biliyorsunuz.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Buyurun.
İstihareye yattığımız zaman aslında bir şey dileyerek yatıyoruz değil mi?
Evet, evet.
Sizin istiharedeki dileğiniz bu konuyla ilgili mi? Yuva kurmakla ilgili miydi Özlem Hanım?
İstihare yatmıştım ben yani. Bir dileğim vardı. Eğer dileğim yerine gelecekse temiz göreyim şeklinde.
Olacak. Allah'ın izniyle olacak.
Yer sofrasında gördüğüm mayalanmamış hamur nedir peki? Bir tas içinde gördüğüm.
Ha, mayalanmamış hamur, pardon. Biz burada mayalanmış yoğurt anladık
Evet.
Yoğurt anladım.
değil mi?
Ben de öyle anladım.
Evet.
Hayır, alo, beyaz. Alo.
Mayalanmamış hamur daha vaktinin biraz var olduğunu.
Biz duyduk sizi. Duyduk. Mayalanmamış hamurdan bahsediyorsunuz. Bakın çok önemli bir şey söyledi hocam.
Evet. Evet, halen vaktinin biraz daha var olduğunu gösterir. Yani sabırla biraz daha beklemeniz lazım.
Dolmamış yani daha o vakit.
Evet, dolmamış. Biraz daha beklemeniz lazım.
Peki Özlem Hanım, teşekkür ediyoruz.